Şimdi tabii e, yani bir sürpriz dediğinizde bir belirsizlik oluşuyor. Acaba nedir e, diye. Çünkü göçmenlerle ilgili bir şey mi olacak e, diye de akla gelebiliyor. E, yani sonuçta anlaşılan o ki Cumhurbaşkanımızın daha önce de aslında ima ettiği, hatta söylediği bir konu bu. E, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan bu tam üyelik macerasını oturup bir yeniden gözden geçirme, müzakere etme, hatta bunu e, kamuoyuna, halka sorma, bir referandum konusu yapma şeklindeki önerileri tartışır hale gelmiş.
Halka sorma.
E, yani şimdi bu e, gittikçe netleşen bir şey ama e, değerlendirme açısından da e, o beraber katıldığımız Türkiye-İngiltere Tatlı Dil Forumu'nda ifade edilmesi de bence önemliydi.
Evet.
Yani niye önemliydi? Çünkü orada e, Brexit kararını almış üst düzey, Britanya'nın üst düzey yetkilileri vardı ve onlar Avrupa Birliği'nden nasıl bir çıkış yapacaklarını düşünüyorlar. En son bu altmış, Roma'da altmışıncı yıl dönümünü kutlayan e, Avrupa Birliği toplantılarına İngiltere heyet göndermedi biliyorsunuz. Ve e, orada bir tartışma başladı. Fransa dedi ki maliyet ödeyecek dedi. Yani bedel ödeyecek dedi. Ve e, işte elli milyar sterlinden bahsediliyor. Daha önce Juncker e, bu rakamı açıklamıştı. Yani anlaşılan Almanya ve Fransa e, İngiltere'ye bu işin bir bedelini ödetmek istiyorlar. Çünkü Avrupa Birliği'nden çıkmak bu kadar kolay olmamalı diye düşünüyorlar. Bir birlik olacaksanız oraya yaptığınız bir sürü yatırımlar var ve aldığınız mali yardımlar var.
Bir de birliğin size yaptığı yatırımlar var.
Dolayısıyla bunun bir e, sıkıntılı bir süreç olarak görülsün ki e, teşvik edici olmasın şeklinde düşünüyorlar. Fakat tabii İngiltere e, ayrılmayı düşünüyor. Ama nasıl bir ayrılma olacak bu? Yumuşak bir ayrılma mı olacak? Sert bir ayrılma mı olacak? E, ikili ilişkiler nasıl kurulacak? Avrupa ile tek tek ikili ilişkileri nasıl kuracak? Bunların hepsi şu an için bir muamma, bir tartışma yürüyor. Tam da böyle bir dönemde e, bu yedinci, altıncısını gerçekleştirildi Tatlı Dil Forumu. Tam da böyle bir ortamda e, Türkiye'de e, bir anlamda aslında Brexit'e görerek, madem Avrupa Birliği'nin gideceği yer çok fazla bir yer değil Türkiye açısından, o zaman ben bunu kendim açısından nasıl daha makul, daha bana faydalı olabilecek bir forma sokabilirim arayışıdır. Yani şöyle bakalım, bir tarafta bu son tartışmalar, yani Hollanda'da, Belçika'da, İsviçre'de birçok yerde hem P K K ile ilgili hem FETÖ ile ilgili yapılan terör örgütlerine karşı bu müsamahalı tavırlar, öbür tarafta da evet kampanyası gelen bakanlara hayır. Şimdi bu şunu gösteriyor. Avrupa ile olan ilişkilerde biz bir noktaya geldik, dayandık artık. Bundan ötesi gitmiyor. Ee, söylem biraz yüksek çıkıyor olabilir ama aslında bunun altında yatan rasyonelite Avrupa Birliği ile o zaman biz elli dört yıl oldu. Yeni bir ilişkiye geçelim. Yeni tür bir ilişkiye geçelim. Yani bunun altındaki devlet aklını ben böyle okuyorum. Cumhurbaşkanımızın e, söylemeye çalıştığını böyle okuyorum. Bu tabii e, İngiltere ile beraber yapılan bir toplantıda söylenmiş olmasının iki anlamı var. Birincisi, E biz, biz de Britanya ile beraber hareket ederek bir şeyler yapabiliriz. İkincisi de aslında Avrupa'nın bundan sonra gideceği yerde böyle biraz. Yani eğer Avrupa Birliği çok vitesli olacaksa, çünkü Macaristan'dan ve Polonya'dan açıklama geldi bu toplantıda. Dediler ki biz e, tamamen birlik istemiyoruz. Yani çok çok vitesli Avrupa'yı istiyoruz bir anlamda. Yani bir ulus topluluğu olsun istiyoruz. Ulus devletler topluluğu olsun istiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri gibi olsun istemiyoruz dediler.
E geçmişte Hollanda ve Fransa da bunu demişti.
Bu
Yani Avrupa Birliği Anayasası'nı reddederlerken e, biz Amerika Birleşik Devletleri gibi olmak istemiyoruz. Biz ayrı ayrı egemenliklerin bir arada durduğu e, çıkar birliği olsun istiyoruz gibisinden bir şey demişti Hollanda ve Fransa'da.
evet. Yani doğrusu o zaman şöyle bir şey akla geliyor. Yani Türkiye bir yandan Avrupa ülkeleriyle, Avrupa Birliği ile bunu müzakere edecek. Öbür taraftan da işte İngiltere gibi ülkelerle ikili ilişkiler kurarak e, Avrupa ile olan ekonomik e, menfaatlerini, ekonomik entegrasyonunu e, dışarıda bırakmayacak bir formül üzerinde düşünecek.